Herkese merhabalar arkadaşlar. Dünyanın en çok tercih edilen otomobili Toyota Corolla ile birlikteyiz. 2020 model aracımız 1.6 litrelik 132 beygir motora sahip. Aynı zamanda Multidrive S şanzıman tipinde. Hep birlikte isterseniz dünyanın en çok tercih edilmesine sebebiyet veren özellikleri neler? Bu konuda sizleri bilgilendireceğim. Eğer bu aracı almayı düşünüyorsanız size rehber niteliğinde olabilecek bir video. Hadi hep beraber videomuza geçelim. Önce aracımızın bir dış tasarımını, ardından iç tasarımını, performansını konuşalım. Herkese şimdiden iyi seyirler. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı, videomuzu da videonun sonunda beğenirseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyiniz. Dostlar, bu zamana kadar üretilmiş en yakışıklı Corolla. Şöyle önden baktığınızda biraz agresif, sinirli bir far yapısı var. Ön panjurları gayet güzel, şık yapılmış. İşte sis farları var. Sis farlarının etrafında C şeklinde güzel tasarımsal detaylar mevcut. Şöyle aracın yandan mercek farları olduğunu ifade etmek istiyorum. Şurada gündüz farlarımız var arkadaşlar. Daha öncesinde 4 tane led vardı. Bir önceki kasada bunda 2 tane led var. Mercek farlarımız böyle şimşek dediğimiz, şimşek çakarlı dediğimiz mahiyette. Aracın ben gerçek kullanıcısıyım bu arada. Şöyle jantlara bakalım. Dream paket olduğunu ifade etmiştik. 16 inç alaşımlı alüminyum jantlar mevcut. Aynalarımızın üstünde sinyallerimiz mevcut arkadaşlar. Katlanır ayna özelliği var bu arabada. Kontağı da şöyle kapatayım. Bunu da görmüş olmanızı istiyorum. Şöyle kapattığınızda aynalarınız kapanabiliyor. Şimdi araçta bir de arkadaşlar camları açmak için aracın cam açma modülü mevcut. Şöyle basılı tuttuğunuzda anahtara şöyle göstereyim. Camlarımız açılıyor. Yine aynı şekilde anahtarın kilitleme butonuna bir miktar basılı tuttuğunuzda yeniden camlarımız kapanabiliyor. Evet, şöyle genel hatlarıyla etrafında aracımızın bir dönelim. Arkadan da gayet hoş, şık görünümlü arkadaşlar. Normalde Corolla dediğim gibi tasarıma çok fazla önem vermiyordu. Fakat bu kasayla birlikte kullanıcılar tarafından, Toyota severler tarafından bir hayli beğenildiğinin altını çizmek istiyorum. Dış tasarımı, dış hatları genel olarak böyle. Hadi hep beraber içini inceleyelim. Aracın içini incelemeden önce şöyle anahtarını da göstermek istiyorum. Bunda anahtarsız çalıştırma olmadığı için şöyle sustalı bir anahtar var arkadaşlar. Anahtarın üzerinde kilitleme, bagajı açma ve açma tuşları mevcut. Şöyle bagajın açılışını da göstermek istiyorum. Bagaj düğmesine basılı tuttuğunuzda bagaj şöyle yukarıya kadar kalkıyor ve bagaj açılmış oluyor.
Evet, şöyle aracın içerisine bindiğimizde arkadaşlar bir deri direksiyon simidi sizi karşılıyor. Şuralarda yumuşak malzemeler kullanılmış. Ön göğsün içerisinde burada bir piyano bilek tasarımı var. Daha öncesinde biliyorsunuz arkadaşlar bir önceki kasada multimedya ekranı tam böyle klima ızgaralarının bulunduğu noktadaydı. Biraz daha üst kısmı alınmış, biraz daha kullanışlılık bakımından, ergonomi bakımından zenginlik katılmış. Burada çift renk bir göğüs rengi. Evet, klima ızgaralarının da hoş detayları var. Çift bölgeli klima var. Açtığınızda arkadaşlar sizi şöyle bir karşılama ekranıyla Toyota selamlıyor. Marşımıza da bastık, çalıştırdık. Evet, bir Corolla yazısıyla şöyle güzel bir karşılama ekranı var. Bakın şu 8.7 litre yakıt tüketimi var arkadaşlar. Bu araçta aynı zamanda LPG de var. LPG tüketimi şu an LPG 9 lira 50 kuruş yaklaşık fiyatı. Ben hesaplamasını yapıyorum. Kilometrede 75 kuruş civarı yakıyor. 4 Aralık 2022 tarihindeyiz. Direksiyonun üzerindeki tuşlardan bahsetmek istiyorum. Burada telefon açma kapatma, ses açma kapatma, multimedyanın sesli olarak arabaya komut verme özelliği var. Buradan arama yapmak istediğinizde şöyle tuşa bastığınızda arama söyle, istasyon eğer radyo değiştireceksek ya da farklı komutları tanımlamak için buradan araca komut verebiliyorsunuz. Araç sesli şekilde sürüşünüzü herhangi bir şekilde etkilemeden SMS geldiğinde sizin yerinize bunu okuyabiliyor. Buradaki direksiyon tuşlarından bahsetmek istiyorum. Burada hız limitörü ve hız sabitleme tuşları var arkadaşlar. Yine multimedyada kanal değişimlerini yapabileceğiniz tuşlar mevcut.
Anlaşılmadı.
Evet, şu an benim söylediklerimi <laughs> anlamadığı için araç bana anlaşılmadı olarak tepki verdi. Evet, aracın böyle bir özelliği var. Sizinle konuşuyor. Hatta oğlum çok hoşuna gidiyor. Baba arabayı konuştur falan. Şu konsoldaki arkadaşlar, buradaki kapının üzerindeki kumanda kollarından bahsetmek istiyorum.
Örneğin medya komutları deyin ya da manuel bir seçim yapın.
Evet, araç hala konuşmaya devam ediyor. Bunu bir sonlandıralım. Burada bütün camlar arkadaşlar tek sefer basmayla iniyor ve tek sefer dokunmayla kalkabiliyor. 4 cam otomatik, kapıları kilitleme ve açma tuşlarımız var. Aynaları ayarlama tuşlarımız var. Ve yolcuların kullandığı sizin camınız hariç tuşları kilitlemek için burada bir kilit tuşu mevcut. Burada elektronik park frenimiz var arkadaşlar. Işıklarda durduğunuzda sizin yerinize fren yapabilme özelliğine sahip hold özelliği var. Hani piyano black kullanılmış, çok güzel, görsel olarak harika. Ben beğeniyorum. Fakat arkadaşlar piyano black'te böyle çok küçük kılcal çizikler rahatsız edebiliyor. Kapıların üstünde yumuşak görünümlü fakat yumuşak olmayan malzemeler var. Bunlar da tabi zamanla güneşte gevreyince trim sesleri yapabiliyor.
Bu aracı biz uzun süredir kullanıyoruz. Neredeyse 0 kilometreden beri bizde olduğunu ifade edeyim. Ben fazlasıyla memnunum. Hem yakıt tüketimiyle hem mekanik açıdan beni tatmin ediyor. Ama çok büyük bir performans beklemeli misiniz? Kesinlikle beklemeyin. Atmosferik bir motor olduğu için hani benim için fiyat performans ürünü, yakıt tasarrufu önemli benim için. Bu manada bana fazlasıyla konfor sağlıyor. Hani sizin de tabii ki öncelikleriniz bir performanslı araçsa mutlaka bir turbo araç almanızı tavsiye ederim. Hani en çok bu araç Honda'nın Civic modelinin işte Eco paketleriyle karşılaştırılıyor, kıyaslanıyor. Eco paketleri biliyorsunuz fabrikasyon LPG'li olarak satışa sunuluyor. Ama Toyota fabrikasyon LPG'li olarak araç satmıyor. Siz bunu dışarıda taktırıyorsunuz. Ama bu zamana kadar LPG taktırıp da Toyota'dan arıza yaşayan insan neredeyse hiç görmedim. Hatta görmedim arkadaşlar, duymadım da. Hadi test sürüşüne geçelim. Şu an stabilize denilecek bir yoldan gidiyorum arkadaşlar. Araç süspansiyonunun 10 üzerinden 8,5-9'lara yakın olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hakikaten bağımsız süspansiyon var araçta ve bu hakkını veriyor. Şimdi araçta kronik iki tane arıza var. Bunları da size söyleyeyim. Ben bizzat yaşadım. Ön fren balatalarınız arkadaşlar Corolla'nın bu kasasında zaman içerisinde ıslık sesi mahiyetinde bir ses ortaya çıkarabiliyor. Ve aynı zamanda ön yolcu camlarında solda ve sağda hem şoför hem sağdaki yolcu camı yarım açtığınızda bir tıkırtı sesi gelebiliyor. Toyota bunu garantiden onarıyor. İşte camların krokilerini değişiyor, balataları değiştiriyor. Kronik arıza olarak bu araçta onlar var. Birebir de yaşamış birisiyim. Başka kronik arıza ne var? Onu da yaşadım. Evet, 40 amperlik bir akümüz vardı. Araç henüz daha 2 yaşında. 2 yaşında olmasına rağmen bir sabah marşa bastım ve çalışmadı. Tabii Toyota yine bunu garantiden değiştirdi. Bunları da bilmenizde fayda var arkadaşlar. Bir, üçüncü, dördüncü hatta aracın küçük kronik sıkıntısı. Silecekler arkadaşlar çok kaliteli malzemeden takılmamış. 2 yaşına çok yeni geliyor olmasına rağmen cam üzerindeki şu çizi lekeleri görüyorsunuz. Bunları da değiştireceğim. Fakat bunlar garanti kapsamına girmiyor sevgili dostlar. Şurada iki tane bardaklığımız var. Burada sürgülü bir kol dayamamız mevcut arkadaşlar. Şurada bir sos ekranımız var. İşte gösterge ekranımız bu şekilde. Gösterge ekranını iki şekilde kullanabiliyorsunuz. Hem analog hem dijital olarak. Ben dijital kullanmayı seviyorum. Şöyle sağa çekeyim, onu da göstereyim. Analog olarak da kullanabilirsiniz ekranınızı.
Buradaki sağ sol tuşlarına basarak şimdi şöyle sola bastık. Ayarlar kısmına giriyorsunuz. Burada ayarlar kısmına girmek için OK'ye basılı tutuyorsunuz. Şöyle gösterge türüne giriyorsunuz. Analog kısmına gelip seçiminizi yaptığınızda böyle bir sürat göstergesi paneliyle karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Yine yakıt verilerimizin olduğu bilgilendirme ekranımızı da açalım. Araçta bir negatif özellik daha var arkadaşlar. Birazdan pozitif özelliklerini sayacağım. Benzin tüketimi gerçekleşmemesine rağmen benzin göstergeniz LPG taktığınızda kendi kendine düşüyor. Belli bir müddet sonra kendisi otomatikmen kalibre ederek yeniden benzinin gerçek olduğu duruma geliyor. Benim şu an neredeyse tam depoya yakın benzinim olmasına rağmen yarım deponun altında gösteriyor. Şimdi aracın ses yalıtımı ile alakalı arkadaşlar, Toyota'larda nedense bu çok fazla önemsenmiyor ama bununla alakalı çok fazla istek ve talebin gittiğini biliyorum. Ses yalıtımı yönünden çok beklentinizi karşılamayabilir. Araç içerisine çok sessiz çalışıyor olmasına rağmen biraz motor sesi alıyor. Yani başka Alman grubu araçlarla kıyaslandığında ses yönüyle hem yol sesi hem motor sesi yönünden eksi bir özelliğinin olduğunu söyleyebilirim. Peki Corolla'yı bu kadar tercih edilir model olmasının sebepleri neler? Bir kere arkadaşlar, Toyota'da kullanan insanların çok uzun yıllar yağına ve suyuna baktığında mekanik olarak neredeyse hiçbir arıza yaşamadığını ifade ediyor Toyota severler. Bundan dolayı da Toyota dünya üzerinde en çok tercih edilen otomobiller arasında ilk sırada yer alıyor. Ve yakıt tüketimi yönüyle de insanları çok yormuyor, kullanıcılarını çok yormuyor. Tabii fiyat performans ürünü dediğim gibi bu araçta işte yağmur sensörü hariç diğer standart donanımların hepsi var. Hız sabitleme, işte far sensörü, kliması, çift bölgeli dijital kliması, multimedyası zaten Apple CarPlay ve Android Auto da mevcut araçta. Kablosuz şarj özelliği yok. Katlanır aynaları var. Arka yolcular için klima ızgaraları var. Yani birçok standart donanıma sahip olduğunu ifade edeyim. Ben fazlasıyla memnunum arkadaşlar. Bu aracı almak isteyenlerin hiçbir şekilde tereddüt etmeden alması yönünde ben size tavsiyede bulunabilirim. Parasının hakkını da veriyor. Hani yakıt yönüyle de LPG'li kullanırsanız hiç yakıt tüketmediği de ortada zaten. Biraz önce verileri size söyledim. Şimdi otobana çıkacağım. Otobana çıktıktan sonra da şöyle bir sürat denemesi yapacağız arkadaşlar. Aracın gidişiyle alakalı onu da görmenizi istiyorum. Şöyle otobana doğru girelim.
Evet, otobana çıktık arkadaşlar. Şurada spor modumuz var. Ben spor moduna da basarak şöyle bir performanslı sürüş gerçekleştireceğim. Zaten LPG'de aracımız. Şöyle gazı köklüyorum. CVT vites şanzıman var. Motor sesini duyuyorsunuz galiba. Aracın içerisine gelen motor sesi ve yol sesi şu an zaten arkadaşlar hissettiğiniz, duyduğunuz kadar çok rahatsız edici değil ama evet, araç gördüğünüz gibi çok da fazla hız yapmayalım. Hız felakettir. Sadece bunu deneme maksadıyla yaptığımızı ifade ettim zaten. Kırmızı ekrana dönüşüyor spor modu aldığınızda. Yüksek devirlerde vites atımları gerçekleşiyor. Şimdi otomatik vites bir Toyota Corolla neden tercih ediliyor? Bir kere arkadaşlar işte dünyada kullanılan birkaç çeşit şanzıman var. DSG şanzıman ve CVT şanzıman, bir de robotize şanzımanlar var. Son dönemlerde bir de ZF9 ileri otomatik şanzımanlar var. Ben en çok aslında DSG şanzımanı seviyorum. Yani performans ürünü olarak hoşuma gidiyor. Fakat DSG şanzımanda aşırı derecede arıza ortaya çıkabiliyor. İşte mekatronik beyindir, kavramanın değişmesidir falan. CVT şanzımanı en çok tercih edilen şanzımanlar arasında yer almasının sebebi ise CVT şanzıman yağını zamanında değiştirdiğinizde kolay kolay arkadaşlar arıza açmayan bir şanzıman. Ama olağanüstü bir performans veriyor mu? Ha, vermiyor. Fakat turbo model araçlarda kullanılan CVT şanzımanların yazılımla bir tık daha güzelleştirildiği, daha performanslı sonuçlar ortaya çıkarıldığını inceledim ve araştırdığımı da ifade edeyim. Fakat bundan sonra çıkan 1.5 litrelik 10 vitesli işte Corolla'larda biraz daha farklı bir yazılım. Birinci vitese işte konulan ekstra bir dişli o şanzımanı biraz daha performanslı kılmış. Kullanıcılar o şekilde söylüyor. Kendim kullandım mı kullanmadım ama hem 1.6 hem 1.5 kullanan kullanıcıların ifadeleri böyle. Şimdi bir de şöyle sorular geliyor arkadaşlar. 1.5'lik Corolla'yı mı almalıyız, 1.6'lık Corolla'yı mı almalıyız diye. Şimdi kim hangi araca sahipse bununla alakalı duygusal bağlardan dolayı kendi aracının iyi olduğunu ifade ediyor. Tabi seçim tercih sizin. LPG yönüyle uyum 1.6 litrelik motorda daha iyi. LPG uyumu diğer motorda da var ama belli aralıklarda arkadaşlar ortalama işte benzin tüketimiyle birlikte biraz daha 1 liranın üzerine çıkıyor gibi yakıt tüketimi. Yani yakıt performans yönüyle Ben 1.6'yı tercih ederim. Biraz daha yeni bir teknolojiye sahip bir şanzımana sahip olsun, model olarak yeni bir aracım olsun diyorsanız da 1.5 litrelik motora sahip Toyota Corolla'yı tercih edebilirsiniz. Fren mesafesi de arkadaşlar, frenleri de çok başarılı. Ben Corolla'nın en çok frenlerini seviyorum arkadaşlar. Bakın ani bir frenleme gerçekleştirdim. Arkada da bagajda <laughs> birkaç yük vardı. Onlar da bayağı bir öne doğru geldi. Arkadaşlar frenleri çok iyi. Hatta ben Honda Civic de kullandım. Honda Civic'ten buna geçtikten sonra yani Honda'nın fren mekaniğinin biraz daha buna göre ekside kaldığını söylemek istiyorum. Hani Honda mı Toyota mı? Bu çok sorulur. Tabi beklentilerinize karşılık biri 125 beygir Honda, bu 132 beygir. 7 beygirlik farkı fazlasıyla hissediyorsunuz. Bunu vurgulayayım arkadaşlar. Fakat Honda'nın da arka tarafının çok geniş olduğunu ifade edeyim. Şimdi bunun arka tarafının geniş olmamasının sebebi biliyorsunuz bu kasa aynı zamanda hibritlerde kullanılıyor. Hibrit pillerinin, akülerinin de arka koltuğun altına yerleştirildiğinden dolayı hibrit olmayan modellerde bile ufak bir kafanızın yukarıya doğru yakın olması, hatta uzun boyluysanız arka tarafta otururken başınız yukarıya değebilir. Geçtiğimiz yazda yaklaşık 3000 kilometrelik bir seyahat gerçekleştirdim aracımla. Hani hiç yorulmadım desen yeridir. Gayet konforlu bir sürüşü var. Koltuğu rahat, direksiyonu rahat, ergonomik olarak hani tam kullanıcılar için iyi tasarlandığını dile getirmiş olayım. Hoparlör ve ses kalitesinden de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sizi tatmin edecek bir ses deneyimi yaşatacağından hiç şüpheniz olmasın. Çok hoş bir ses sistemi var. Hani hocam hep pozitif şeyler söylüyorsunuz. Kendi aracınızla olduğu için mi? Bakın videonun başında zaten aracın eksi yönlerinin tamamından bahsettim. Hani hakkını da vermek lazım. Ses sistemi de çok hoş. Öyle kötü bir ses sistemi konulmamış. Sizi tatmin eder. İşte Bluetooth'la bağlanıp multimedyadan telefonunuzdaki müziklerden de çalabiliyorsunuz. Araçta iki tane USB 2.0 çıkışı var. Bununla Android Auto ve Apple CarPlay'e bağlantı gerçekleştirebilirsiniz. Ve telefonlarınızı şarj etmek için de kullanabilirsiniz. 12 voltluk soket çıkışı da var arkadaşlar. Eğer bir mini buzdolabı kullanacaksanız ya da bir pompa ya da başka bir şey, bu da sizin için avantajlı bir özellik. Evet arkadaşlar, bu dakikaya kadar videomuzu izlediyseniz zaten ben işin hakkını vermişim demektir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalımıza da abone olmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Bildirimleri de açmanızı rica ediyorum. Herkese kazasız belasız sürüşler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.